Samsun'da siber polisi sosyal medya hesabı üzerinden küçük yaşta çocukları taciz ettiği iddia edilen bir kişiyi yakaladı. Gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sosyal medya hesapları üzerinden çocukları taciz ettikleri iddia edilen şahısların tespit ve yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Siber Suçlar Daire Başkanlığı'nın da desteğiyle sanal devriye polisleri otuz sekiz yaşındaki şahsın Instagram üzerinden yaşları küçük çocuklara canlı yayında kamera açtırıp uygunsuz davranışlarda bulunup taciz ettiğini tespit etti. Şahsın ikametinde yapılan aramalarda elde edilen birçok dijital materyale incelenmek üzere el konulurken polisteki sorgusunun ardından Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.